Geçici iş ilişkisi nedir? Geçici iş ilişkisi özel istihdam bürosu aracılığıyla ya da holding bünyesi içinde veya aynı şirketler topluluğuna bağlı başka bir iş yerinde görevlendirme yapılmak suretiyle kurulan bir iş ilişkisidir. İşçi, özel istihdam bürosu aracılığıyla geçici iş ilişkisi kapsamında ne kadar süreyle görevlendirilebilir? İşçinin analık izni veya askerlik hizmeti süresince mevsimlik tarım işleri, ev hizmetleri ve benzeri işlerde süre sınırı aranmadan geçici iş ilişkisi oluşturulabilir. İşletmenin günlük işlerinden sayılmayan ve aralıklı olarak gördürülen işlerde, iş sağlığı ve güvenliği bakımından acil olan işlerde veya üretimi önemli ölçüde etkileyen zorlayıcı nedenlerin ortaya çıkması halinde işletmenin iş hacminin öngörülemeyen şekilde artması durumunda ve mevsimlik işler haricinde dönemsellik arz eden iş artışları halinde ise en fazla dört ay süresince geçici iş ilişkisi kurulabilmektedir. Dönemsellik arz eden iş artışları hariç toplam sekiz ayı geçmemek üzere en fazla iki defa yenilenebilir. Geçici işçi çalıştıran işverenin yükümlülükleri nelerdir? Geçici işçi çalıştıran işverenin iş yerinde bir ayın üzerinde çalışan geçici işçilerin ücretlerinin ödenip ödenmediğini çalıştığı süre boyunca her ay kontrol etmekle yükümlüdür. Geçici işçiler çalıştıkları dönemlerde iş yerindeki sosyal hizmetlerden eşit muamele ilkesi gereğince yararlanır. Ayrıca geçici işçinin geçici işçiyi çalıştıran işverenin iş yerindeki çalışma süresince temel çalışma koşulları bu işçilerin aynı işverenin tarafından aynı iş için doğrudan istihdamı halinde sağlanacak koşulların altında olamaz. Geçici iş ilişkisinde işçinin yükümlülükleri nelerdir? İşçilerin işveren tarafından verilen iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerine katılma yükümlülüğü bulunmaktadır. Ayrıca kusurları ile neden oldukları zarardan geçici işçi çalıştıran işverene karşı da sorumludurlar.
Hangi işlerde geçici iş ilişkisi gerçekleşmez? Toplu işçi çıkarılan işyerlerinde sekiz ay süresince, kamu kurum ve kuruluşlarında ve yeraltı maden çıkarılan işyerlerinde grev ve lokavtın uygulanması sırasında sendikalar ve toplu iş sözleşmesi kanunun altmış beşinci maddesi hükümleri saklı kalmak şartıyla geçici iş ilişkisi kurulamaz.